Şartların nasıl?
Gene çok zor şartlar altında çalışmaya devam ediyoruz Esra'cığım. Gördüğün gibi fıstıkçı arkadaşlarımın çok sevdiği mahalli sanatçı Ümitcan İlhan Beyefendi de bize katıldı sağ olsun. Ve şimdi Ümitcan Bey ne söyleyeceğiz?
Böyle Gaziantep'in fıstığı var. Ben de Gaziantep'in fıstık gibi türkülerinden söyleyeceğim.
Hadi bakalım. O zaman Dursun teyzeciğim mikrofonu.
Ah aman aman, sevdiğim aman, bir tanem aman, güzelim aman aman aman. Aman ağa ellerinde salla, salla, salla yeriyen. Nasıl geçireyim de seni ele ben yar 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 yar. Aman ben bir şahin olsam da gene kara gözlüm sen bir balaban. Aman ben bir şahin olsam da kömür gözlüm sen bir balaban, sen bir balaban. Amanın taksam cırnağıma da gene çıksam çöle ben oy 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 oy. Ah aman aman, sevdiğim aman, bir tanem aman, güzelim aman aman aman. Sizin evde de genen hiç yok mudur kadılar? Antep ellerinde de genen hiç yok mudur kadılar, kadılar? Taman ellerinden altın tasta yudular, yudular yar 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 yar. Kız seni, yar seni bana da gene bögü yeşil ördek dediler. Kız seni, yar seni bana da gene yeşil ördek dediler. Yar yar dediler. Taman onun ucunda gene dolanırım göle ben oy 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 oy.
Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane, gel güzel döne döne, gel güzel döne döne. Gelin olduğun gece, gelin olduğun gece ağlarım yane yane, ağlarım yane yane. Nurgan'a da balerik, Nurgan'a da balerik, delleri yerek, dalları yerek. Bize Antepli derler, bize Antepli derler. Biz güzeli severik, biz güzeli severik. Bize Antepli derler, bize Baraklı derler. Biz güzeli severik, biz güzeli severik.
Esra'cığım, gördüğün gibi çok zor altında, şartlar altında çalışıyoruz efendim. Çok zor şartlar altında çalışıyoruz.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Görevini başarıyla tamamladın.